Bir zamanlar Antarktika. Uzak, buzlu bir diyarın ortasında dünyanın en soğuk ve ıssız kıtası olan Antarktika yer alıyordu. Bu beyaz örtü altında gizemli ve bir o kadar da tarih kokan hikayemiz saklıydı. Bir zamanlar genç bir araştırmacı olan Tom, Antarktika'ya bir keşif gezisi için seçilmişti. Buzla kaplı ovalar ve dev buzulların arasında keşfedilmemiş topraklar bulmak için buraya gelmişti. Ancak bilmediği bir şey vardı. O da Antarktika'da bir buz mağarasında geçmişin izlerinin duruyor olmasıydı. Tom, dayanılmaz soğuklarda ve fırtınalarda yürüyüşlerini sürdürdü. Bu yürüyüşler onu yorsa da araştırma yapmak onu isteğine bir adım daha yaklaştırdı. Bir gün rüzgarın esintisiyle duyduğu tuhaf bir melodi onu gizemli bir mağaraya doğru yönlendirdi. Mağara girişinde duran Tom içeri adım attığında çok şaşırdı. "Aman Tanrım, bu gerçek olamaz. Sanki dünya içinde başka bir dünya bu," dedi şaşkınlıkla. Birkaç gün kalıp bu mağarada vakit geçirmek, geçmişe ait bazı izler aramak istedi. Bu belki bir harita, belki bir resim, belki de el değmemiş kardan bir kale olabilirdi. Kim bilebilirdi ki? Biraz dinlendikten sonra mağarada yürüyüşlerine devam eden Tom, bir süre sonra çeşitli kristallerin, büyük dev taşların olduğu bir kapıdan ilerledi. "Burası da ne kadar değişik bir yermiş," dedi. Dur bir dakika. O da ne? Buzdan bir heykel. Bir zamanlar bu kıtada yaşamış eski bir Antarktika halkını temsil ediyordu belli ki. Tom bu topluluğu tanımaya karar verdi.
Biraz daha ilerledikten sonra eski bir kitap buldu. Bu kitap Antarktika halkının buzlu diyarlarında huzurlu bir şekilde yaşadığını anlatıyordu. Bir zamanlar herkes çok mutluymuş. Soğuk havaya rağmen insanlar birçok şey yapabiliyormuş. Buzdan yapılmış evlerde kalıyor ve yaşamlarını sürdürebiliyormuş. Üstelik hava bu kadar da soğuk değilmiş. Tom bu eski halkın hikayesini dünya ile paylaşmak konusunda kendini sorumlu hissetti. Antarktika'nın eski sakinleri onun kalbinde sıcacık bir anı olmuştu. Tom bilgileri ve keşifleriyle döndü ve böylece bir zamanlar Antarktika'da yaşayan bir toplumun hikayesi ortaya çıktı. Bir araştırmacının cesareti ve merakı sayesinde dünyaya tanıtıldı. Soğuk kıtanın altında, buzlu diyarın derinliklerinde geçmişin hikayeleri hala yaşamaktaydı. Bunları biliyor muydunuz? Antarktika, Güney Kutbu'nda yer almaktadır. Antarktika'da kutup ayıları yaşamaz. Kutup ayıları Kuzey Kutbu'nda yaşar. Penguenler Güney Kutbu'nda yaşarlar. Penguen, orka, mavi balina, deniz fili, Antarktika kirili, leopar foku, kar petreli, gezici albatros, Antarktika'da görülebilen canlı türlerindendir. Güney Kutbu'nda bitki veya çiçek yetişmez. Dünyanın en büyük çölüdür. Antarktika'da halen araştırmalar yapılmakta olup henüz orada yaşamış gerçek bir toplum kalıntılarına rastlanmamıştır.